Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu sene ekmiş olduğumuz doğal yöntemlerle, daha doğrusu ekmiş olduğumuz fidelerimiz şu şekilde. Salatalıklarımız, biberlerimiz, hatta şöyle biraz size yakından göstereyim. Daha yeni yeni tane vermeye başladı. Bunları biz yüzde yüz doğal, herhangi bir zirai gübre kullanmadan ektik. Domateslerimiz şu şekilde. Şu şekilde. Şu taraf, şunlar taze fasulyelerimiz. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar, bugünkü yapmak istediğim şey şu. Salatalıkların gerçi arasına mesafe koydum ama bunları şöyle yüksekte tutmak istiyorum. Yani yerle temasının olmaması, daha verimli olabilmesi için. Çünkü bu sene bakıldığında tarlada zararlı ot dediğimiz şu otlar çok fazla. Bunların temel fazla olmasının nedeni de tamamen bu sene yağmurun fazla olması. Bundan dolayı şöyle göstereyim. Şu sarmaşık otları bitkiye sarılarak bitkiyi kurutmakta. Bu yüzden şunlara kazık çakıp üzerine çubuk bırakıp o şekilde kaldırmayı düşünüyorum. Bunu da deneyip tekrardan sizlere göstereceğim.